Habertürk.com'a hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da tahıl koridoru için görüşmeler var. Önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Tahran'da bir araya gelecek. Ayrıca İran Cumhurbaşkanı Reisi ile birlikte Putin'le ikili bir görüşme yapması da bekleniyor. Hemen öncesinde ABD Başkanı Biden'ın bugün başlayan bir Orta Doğu ziyareti var. Dolayısıyla Türkiye'nin merkezinde olduğu bu önemli bölgesel gelişmeleri değerlendireceğiz. Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Yayın Koordinatörü Çetiner Çetin'le. Çetiner, hoş geldin.
Hoş bulduk Burçak.
Geçen hafta seninle konuşmuştuk tahıl koridoru meselesini ve bugün İstanbul'da yapılıyor görüşmeler. Önce istersen bu meseleyle başlayalım. Sen özellikle Birleşmiş Milletler'in bu sürece mutlaka dahil olması gerektiğine dikkat çekmiştin. Öyle de oldu. Dörtlü bir zirve yapılıyor bugün. Nasıl değerlendirirsin?
Burçak, tabii bugün İstanbul'da yapılacak olan görüşme aslında Türkiye'nin bölgesel denklem içerisinde nasıl bir pozisyonda yer aldığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Bir kez daha gösteriyor, değil mi?
Elbette.
Rusya-Ukrayna savaşı başladığında da yine Türkiye'nin diplomatik çabaları önemliydi. Yine burada da diplomatik bir çaba sonucu bu görüşmeler gerçekleşiyor tabii.
Elbette bunun tabii bizim açımızdan hem tarafsızlığımız hem bölge dengelerini iyi okuyabilme kapasitemizden hem de NATO nezdinde bize güç katan bir durum.
Hı hı.
Çünkü sonuç itibariyle savaşı başlatan, işgali gerçekleştiren ülkeyle diyalog kurabilen, müzakere edebilen tek ülke konumundayız. Şimdi tabii tahıl koridoru ifadesi aslında şu anda sadece medyada Ukrayna tahıl ürünlerinin dünya pazarlarına ulaştırılması olarak tartışılıyor, konuşuluyor ama bugün İstanbul'da aslında daha büyük bir fotoğraf var ve o büyük fotoğrafta hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın tahıl ürünlerinin dünya pazarlarına gönderilmesi gündemde.
Hı hı.
Çünkü zaten Rusya da bu şartla bunun önünü açıyor. Ama tabii bir hatırlatmada bulunalım. Rusya'ya yönelik biliyorsun yaptırımlar var.
Evet.
Ama bu yaptırımlar içerisinde tahıl ürünleri kapsam dışında. Dolayısıyla Rusya'nın dünya pazarlarına tahıl ürünlerini göndermesine engel bir durum yok. Zira şu an işte sıkıntı da orada başlıyor.
Ama dolaylı etkileniyor yaptırımlardan.
Şu anda zaten hem Rusya hem Ukrayna dünya tahıl ürünlerinin toplam %30'una tekabül eden bir üretime sahip. Ve halihazırda 20 milyon tonu aşkın bir üretim kapasitesi silolarda Ukrayna'da bekliyor ve bunlar şu anda halihazırda gönderilemediği için bekliyor. Ukrayna için zor olan noktalardan biri de Ağustos ayında ikinci bir hasat dönemi başlayacak ve bu hasat döneminde elde edilen tahılla beraber silolardaki toplam kapasite 60 milyon tona çıkacak. Dolayısıyla bir an önce bunu eritmesi lazım ve bunun toplam değeri de 35 milyar dolar. Yani Ukrayna'nın zaten tam da paraya ihtiyacı olduğu bir dönemde bu çok ciddi bir gelirdir. Fakat tabii bunun Avrupa yansımalarını geçen hafta da söyledim. Şu anda Romanya ve Polonya üzerinden Ukrayna zaten trenlerle bu sevkiyatları gerçekleştirebiliyor. Tek sıkıntı Afrika ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri ile ilgili sıkıntı.
Orta Doğu ülkeleri, evet.
Biz Ukrayna Tahıl ürünlerinde özellikle buğdayda biraz daha mesafeliyiz. Belki izleyicilerimiz hani merak edecektir biz nasıl etkileniriz diye. Çünkü genel itibariyle Ukrayna'nın ürettiği buğday kalitesi itibariyle sadece makarna sektöründe kullanılıyor. Biz daha çok Rus unlu mamullerimizde ve ekmeğimizde kullandığımız buğday genel itibariyle Rus malıdır. Çünkü onların kalite derecesi biraz daha farklı. Tam bize hitap eden bir üretim kapasitesine sahipler. Dolayısıyla şunu görmemiz gerekiyor. Bir, Ukrayna bunu nasıl çıkaracak? İşte bugün konuşulacak ve belki de karara bağlanacak ve burada bir güven mekanizmasının oluşması nasıl sağlanacak? O aslında <laughs> en büyük soru işareti bu.
Çabuk sonuç alınabilecek bir süreç midir bu?
Çok kolay değil, çok kolay değil. Çünkü istenilen iki tane kanalın açılması ve gemilerin, hayır, Odessa limanından çıkacak gemilerin mayınlardan arındırılmış iki ayrı kanaldan çıkışı.
İki kanal. Ne için iki kanal? Rusya ve Ukrayna anlamında mı yoksa? Hı hı. Hı.
Şimdi 20 milyon ton hali hazırda silolarda bekliyor. 40 milyon ton daha bunu eklediğiniz zaman bu yaklaşık en az 800-900 büyük tonajlı gemilerle dünya pazarlarına ulaştırılması anlamına gelir ki bu kadar akışın olduğu, bu kadar hızlı çıkışın olduğu bir alanda sadece bir kanalın oluşturulması yetmeyecektir. Tabii Ruslar içeriye giren gemileri denetlemek isteyeceklerdir ki bu konuda da zaten açıklama yaptılar. Zira bir silah ya da askeri mühimmat taşınıp taşınmadığını denetlemek için, ama çıkan gemilerin şimdi denetimi olmayacak. Bu tamamen ticari hukuk çerçevesinde gerçekleşecek. Fakat sıkıntı şu: Rusya bu kanalları bir gerekçe gösterip ya da kendisine yönelik bir saldırı olduğu iddiası ya da böyle bir söylem üzerinden bu kanalları kullanıp içeri girebilir mi? İşte şimdi büyük soru işareti burada ve Birleşmiş Milletler, Türkiye bu konuda buna bir çözüm arayışı içerisindeler. Aslında Ukrayna Türkiye'nin bu kanalların başında olmasını istiyor. En azından koordinasyonun sağlanması konusunda. Ama bu başlı başına riskli bir durum. Yani biz
Evet. Tek başına değilse de belki Birleşmiş Milletler'le birlikte olabilecek bir şey.
elbette şimdi biz oradayken böyle bir durumda iki ülke arasındaki gerilimin ortasında kalırsak biz NATO ülkesiyiz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sürece doğrudan artık NATO'da girmiş olacak.
Hı hı.
NATO en başından beri Ukrayna-Rusya işgali süresince askeri mühimmat desteğinde bulundu, siyasi destek verdi ama doğrudan savaşa girmedi.
Doğrudan hiç müdahale olmadı. Evet.
Ama bu bizi Birinci Dünya Savaşı'nın koşullarına götürebilir.
Hı hı.
Bakın benim her siyasi tartışmada dünya tarihi için kullandığım ifade vardır. İkinci Dünya Savaşı'nın hesapları Avrupa Birliği'nin kurulmasıyla kapandı ama Birinci Dünya Savaşı'nın hesapları halen kapanmış değil. Dolayısıyla yeni bazı tartışmalar, yeni bazı sorunlar yaratabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye burada Birleşmiş Milletler'in, Batılı müttefiklerimizin ve NATO üyesi ülkelerin mutlaka desteğini alarak girmesi gerekir ki bu konuda onların desteği olursa biz burada güçlü siyasi bir pozisyon alabiliriz. Bu çok önemli bizim için. Türkiye tabii ki elbette yani bu bizim için tartışmasız Burçak.
Güvence açısından çok önemli tabii.
Yani yarın orada Rusya'nın tavrının ne olacağını bilemiyoruz. Yani Rusya bu anlamda sakin davranmayabilir. Batı'dan olabilecek bir risk karşısında burada bir agresif tavır sergileyebilir. Dolayısıyla bunu mutlaka güvence altına almalıyız.
Hı hı.
Bir ikincisi şu anda hani demin de söyledim, Ukrayna hem Polonya üzerinden hem Romanya üzerinden Avrupa'nın ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama sıkıntı Orta Doğu ve Afrika ülkelerinde ve burada şimdi enflasyon ölçümleri içerisinde hayat pahalılığı şu anda Orta Doğu'da, Afrika'da yavaş yavaş kendisini hissettirecek.
Afrika ülkeleri.
Çünkü ekmek herkesin en temel ihtiyacı, en temel beklentisi ve gidermek zorunda olduğu konulardan biri. Dolayısıyla şu an bu tahıl ürünleri gitmediği takdirde çok ciddi halk tartışmaları, halk ayaklanmaları başlayabilir Orta Doğu'da, Afrika ülkelerinde.
Hı hı.
O yüzden bunun bir an önce giderilmesi lazım.
Evet.
Burada Rusya konusu da önemli. Şimdi demin konuşurken, sohbet ederken sen de söyledin. Rusya'nın şu anda dünya pazarlarına herhangi bir şekilde tahıl ürünlerini çıkarmasına engel bir durum yok. Çünkü yaptırımlar kapsamı dışında olan bir durum.
Hı hı.
Fakat yan kollara baktığımız zaman bunu engelleyen birçok faktör var. Bir, Rusya buğdayını herhangi bir ülkeye sattığı zaman buna Türkiye'de dahil olmak üzere parasını nasıl alacak? Çünkü SWIFT kodlarının tamamı kapanmış durumda. Diğer taraftan Rusya gemileri ya da Rusya'ya gidecek olan gemilere yakıt ikmali, liman servis sağlayıcıları, sigorta işlemleri kim tarafından yapılacak?
Hı hı.
Ve Rusya'dan çıkan gemilerin dünya pazarlarına ulaşması esnasında hangi limanlar buna destek verebilir? Bunlar çok ciddi problemler.
Evet.
Şu an görünen Türkiye'nin bu konuda Rusya'ya destek olacağı. Birleşmiş Milletler'in zaten bu konuda bir talebi var. En azından tahıl ürünlerine ya da yaptırım kapsamı dışında olan ürünlere Türkiye üzerinden servis sağlanması, Türkiye üzerinden sigorta kapsamlarına alınması ve ücret, para transferlerinin de yine benzer bir şekilde uygulanması. Bu da
Yani Rusya'ya yönelik yaptırımların tahıl ürünlerine olan etkisini gidermeye yönelik çözüm arayışları olarak değerlendirilebilir bunlar, değil mi?
elbette, elbette. Ama şu anda tabii herkes Ukrayna fokuslandığı için, işgal altında ülke Ukrayna olduğu için Herkes Ukrayna üzerinden tartışıyor ama bu işin tabii bir de Rusya boyutu var.
Evet, evet. Hı hı.
Rusya'yı da bir şekilde Türkiye'nin dengelemesi gerekiyor, destek olması gerekiyor bu durumda.
Bu anlamda önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ziyareti olacak. İran'da, Tahran'da İran Cumhurbaşkanı Reisi ile ve Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya gelecek ki Putin'le ikili bir görüşme de bekleniyor. Bu çözüm noktasında, bu konuda özellikle gündeme gelecektir muhtemelen. Hızlandırır mı çözüm sürecini?
Şöyle tabii Rusya dış politikada inatçı bir devlettir. Yani istediğini, beklediğini alamadığı zaman agresif davranan bir devlettir.
Evet.
Dolayısıyla Rusya'nın buradaki temel isteği, beklentisi Ukrayna'nın mallarını dışarı çıkaramaması mevzusu değil. Kendi mallarına da aynı imtiyazın ya da aynı kolaylığın sağlanması.
Hı hı.
Yani Ukrayna tabii şu anda işgal altındaki bir ülke. Dolayısıyla uluslararası gücü ya da Türkiye, Birleşmiş Milletler, NATO üzerinde ciddi bir ağırlık oluşturup kendi lehine bu süreci yönetmek istiyor ama şunu görmemiz lazım. Rusya-Türkiye ilişkileri de öyle hani kenara itilecek ilişkiler değil.
Değil.
Çünkü Irak'ta, Suriye'de, Libya'da birçok noktada bizim karşı karşıya geldiğimiz alanlar var. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tel Rifat'a yönelik, Ayn İsa'ya yönelik, Münbiç'e yönelik operasyon yapacağını özellikle NATO toplantısında açıklamasından sonra bu bölgelerde Rusya'nın yoğunlukta olduğunu ve Rusya'nın bir güç gösterisi yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla bu görüşme özellikle Tahran'da yapılacak olması önemli.
Hı hı.
Çünkü bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Orta Doğu gezisi düzenliyor.
Evet.
Ama bölgenin rasyonelitesine baktığın zaman da hem Türkiye hem İran Orta Doğu'nun başat güçlerinden biri, bölgesel dengeleri oluşturan devletlerden ikisi.
Hı hı.
Rusya da artık o denklemin içerisinde. Ama bu tahıl koridoru Rusya-Ukrayna krizinin çözümüne dair illaki bir görüş alışverişi olacaktır.
Hı hı.
Ben tabii buradan bir kulis bilgisi olarak söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tahran'da Putin'le yapacağı görüşmede sorunun çözümüne, daha doğrusu açık konuşalım, Ukrayna ve Rusya arasındaki bu savaşın sonlandırılmasına dair bir yol haritası sunması bekleniyor. Bu Rus tarafının tabii söylediği, ifade ettiği bir şey.
Hı hı.
Özellikle Rus diplomatlar bu konuda Türkiye'nin, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yol haritası sunup artık Rusya'yı normalleşme ve dünya denklemine, sistemine yeniden entegre edecek yeni bir yol haritası oluşturma arayışı içerisinde olduğunu ifade ediyorlar. Bunun da üç aşamalı bir süreçten ibaret olduğu şu an gelen ilk bilgiler arasında. İlk aşamada 2014 sınırlarına Rusya'nın çekilmesi. Yani bu Mariupol dahil diğer bölgelerden Rusya'nın çekilip Donbas kuzey bölgesinde kalacağı bir sistem ve 2014 sınırları üzerinden yeniden siyasi müzakere, yeniden siyasi tartışmalar ve buna bağlı olarak da tabii Karadeniz'de büyük bir ihtimalle Odessa dahil olmak üzere o bölgelerden de çekilmesi istenecek. Ama tabii Rusya bu duruma nasıl bakar, kabul eder mi, yanaşır mı?
Kabul edecek mi, yanaşacak mı?
Bunu o görüşmenin sonrasında göreceğiz.
Evet.
Ama Rusya açısından baktığın zaman da çok kolay bir süreçten geçmiyor Rusya. Çünkü bir taraftan da Rusya kendi içerisinde çok ciddi tartışmalarla yoğunlaşmış durumda. Bu arada bu tahıl koridoru ile ilgili bir şeyin de hemen şey yapalım. Şu anda Rusya kendi kurduğu bir SWIFT sistemi var. Ve bu SWIFT sistemini şu anda Türkiye Cumhuriyetlerde ve kendi eski Sovyet coğrafyasında uygulama arayışı içerisinde. Eğer bu tahıl kriziyle ilgili para transferleri mevzusunda sorunun aşılması için Rusya'nın da bugün İstanbul'da masaya getireceği başlıklardan biri de bu SWIFT koduna Türkiye'nin de dahil edilmesi. Ama Türkiye buna ne kadar sıcak bakar onu bu müzakerelerin sonrasında göreceğiz.
Evet, bu tahıl krizinin çözümü için yapılan görüşmeler ve müzakereler zaten akla da gelmiyor değil. Rusya-Ukrayna arasındaki müzakerelerin de devamına yol açar mı diye soracaktım zaten ama sen zaten bunu bir kulis bilgisi olarak aktardın. Bu arada hemen öncesinde 13-16 Temmuz arası ABD Başkanı Biden'ın Orta Doğu ziyareti var. İşte İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Orada hatta yine Birleşik Arap Emirlikleri ve Hindistan'la gıda güvenliği konusu da gündeme gelecek. Petrol krizini biliyoruz, yüksek fiyatlar, arz talep dengesizliğini biliyoruz. Ekonomi ağırlıklı bir hareketlenme var Orta Doğu'da aslında. Ama sen İran'ın da orada güçlendiğine, yükseldiğine dikkat çekmiştin ki İran'la ilgili bir açıklama da oldu. Suriye'ye eğitim, askerlere eğitim, Rus askerlere eğitim ve SİHA verecek İran şeklinde bir açıklaması oldu ABD'nin yine. Bu bağlamda değerlendirirsen ekonomi dışında tabii gıda güvenliği başta olmak üzere başka hangi başlıklar gündeme gelebilir? Suriye meselesine Türkiye ile ilgili olarak dikkat çektin, gündeme gelecektir diye. Hareketli bölge.
Şöyle, Burçak, özellikle Amerikan başkanlarının Orta Doğu gezileri Amerikan ekonomisine bir katma değer sağlamak üzere gerçekleştirilir.
Evet.
Yani Amerikan başkanları Suudi Arabistan'ı, Kuveyt'i, Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni dolaştığı zaman bizim aklımıza ilk gelen şey özellikle ekonomik anlamda bir para toplama operasyonu olarak değerlendirilir.
Ekonomi.
Çünkü ne zaman Amerikan başkanları bu coğrafyayı ziyaret ederse çok büyük anlaşmalar ki bu milyar dolarları konuşulduğu sözleşmeler anlaşmalara dönüşür. Ama bir şeyin altını çizelim. Bu devletler Amerika'dan Bu sözleşmelerle çok ciddi askeri teçhizatlar satın alırlar ama bu askeri teçhizatların birçoğu zaten Orta Doğu'ya gelmez bile. Yani parası ödenir ama o teçhizatlar Amerika'daki depolarda durur. Çünkü alsalar bile, getirseler bile bu cihazları, bu uçakları, bu teknolojiyi Arap dünyasının içerisinde kullanabilecek kapasite de ayrıca bir tartışılır. Ben uzun yıllar Orta Doğu'da kaldığım için bunu açık ve net söylüyorum. Şimdi tabii bir taraftan da Biden Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek şimdi en tartışmalı ülkelerden biri. Biden daha önce Prens Selman'ı cezalandıracağını söylemişti. Çok ağır hakaretlerde bulunmuştu ve kendi döneminde kesinlikle herhangi bir şekilde bu sisteme boyun eğilmeyeceğine dair vurgular yapmıştı. Ama şimdi Riyad'da kendisini Prens Selman havalimanından karşılayacak. Tepkisinin nasıl olacağı Amerikan medyasında zaten yoğun bir şekilde tartışılıyor.
Konuşuluyor, evet.
Ama bütün bunlardan görüyoruz ki ne olursa olsun Amerikan müesses devlet nizamında bir yerden sonra iş paraya döndüğü zaman o eleştirilen, yapılan yorumları bir kenara bırakıp işe sözleşmelerle başlayabiliyorlar. Şimdi tabii hatırlayalım, Prens Selman Türkiye'ye gelmişti. Öncesinde Ürdün ve Mısır'ı ziyaret etmişti. Özellikle Amerika'nın Prens Selman'ın Kaşıkçı cinayeti sonrasındaki pozisyona yönelik eleştirileri ve daha çok İran'la müzakere açık bir pozisyonda olması. Şimdi bu çok önemli bir konu çünkü İsrail ve Arap ülkelerinin şu anda en büyük tedirginliği Amerika'nın daha önce Clinton döneminde de daha sonraki başkan döneminde de hep şunu tartıştılar. İran'la 5+1 formül üzerinden nükleer müzakerelerin yapılması. Şimdi hem Obama hem Clinton İran'la ilişkileri bir şekilde dolaylı yöntemlerle, müzakere yöntemleriyle Avrupa Birliği üzerinden, hatta 5+1 görüşmeleri biliyorsunuz ilk Türkiye'de yapıldı. Türkiye'nin organizasyonunda gerçekleşmişti. Ve şimdi tabii hem İsrail hem Suudi Arabistan hem diğer Arap ülkeleri Amerika'nın yeniden buraya girdiğinin farkında ve hatta Amerika zaman zaman bu açıklamaları da yapıyor. İşte yeniden müzakereler masasına oturabilmenin şartlarını açıklıyorlar. Dolayısıyla bu şartların konuşulduğu bir ortamda işte Suudi Arabistan'ın Suriye'de, Yemen'de, Körfez'de ciddi sorunları var. Birleşik Arap Emirlikleri muallakta. İsrail'in en büyük korkusu bu müzakereler sürecinde İran'ın yeniden nükleer programını geliştirmesi gibi kaygılar ve korkular var. Şimdi bütün bunların olduğu bir ortamda ABD Başkanı Bu devletlerin biraz da aslında bu korkularını yatıştırmak, biraz daha bunu rahatlatmak için de müzakere yapacak, konuşacak. Ama bence şimdi Biden'ın özellikle oğlunun 2 gündür Amerikan medyasında çok ciddi görüntüleri tartışılıyor, konuşuluyor.
Evet.
Böyle bir atmosferde, böyle bir ortamda yapacağı Orta Doğu gezisinin siyasi mesajları çok zayıf kalacaktır. Çünkü düşünün, bir Amerikan başkanının oğlunun babası dahil olmak üzere herkesle ilgili yaptığı yorumlar, telefon kayıtları, görüntüler, bunlar da takdir edersiniz ki işte iCloud sistemi kırılarak yapılıyor ve Amerika içerisindeki derin bir gücün Biden'ı da tasfiye edebileceğini, Biden'ı da dışarıda bırakabileceğini gösteren bir tablo.
Hı hı.
Biden bu geziden bir keyif alacak mıdır? Ben çok keyif alarak bu geziyi gerçekleştireceğini zannetmiyorum ama belki de en dikkat çekici nokta Biden'ın bu ziyareti gerçekleştirdiği bir süreçte Rusya, İran ve Türkiye arasında bir toplantının yapılıyor olması.
Evet, karşı hamle gibi değerlendirilebilir değil mi? Bu anlamda. Evet.
Bu toplantı aslında ayın 19'unda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İran Cumhurbaşkanı Reisi arasında yapılması planlanıyordu. Daha sonra Putin de bu toplantıya dahil edildi. Belki de şu mesajı da Türkiye iyi vermeye çalıştı. Bir, bu kadar Orta Doğu ülkesini Biden dolaşıyor, geziyor ama Türkiye'yi ziyaret etme ihtiyacı hissetmiyor. Türkiye bu toplantıya Putin'in de katılması yönünde diplomatik girişimleri karşılık buldu ve şimdi bu toplantıdan çıkacak sonuçlar, mesajlar önemli.
Hı hı.
Yani Biden'ın Orta Doğu ziyareti esnasında bölgenin denkleminde rol alan 3 ülke, 3 aktör bir araya geliyor.
Bir araya geliyor ve bu da önemli bir mesaj tabii, değil mi?
Bu tabii bu da başlı başına bir mesaj.
Peki. Çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istediklerin?
Yani biz tabii hem Orta Doğu'daki bu hareketliliği, ki Orta Doğu önümüzdeki günlerde yeniden gündemde olacak ama şunu bilmemiz lazım.
Kesinlikle.
Biden'ın Orta Doğu siyaseti artık karşılık vermiyor.
Hı hı.
Ama İran'ın önünü açacak olursanız İran Orta Doğu'yu bir hallaç pamuğuna çevirebilir. Bu bizim bin yıldır bu coğrafyada rekabet halinde olduğumuz bir ülke. İran bunu sadece mezhepsel bir denklem değil, kendi milliyetçi görüşünün de hakim kılma arayışına dönüştürebilir. Çok dikkat etmemiz gereken bir dönem. Ve 2023 dış politikada çok daha hareketli bir süreç olarak görünüyor. İyi okumamız gerekiyor, iyi görmemiz lazım. Ama tahıl meselesini bir kez daha altını çizeyim.
Bu koridorda güvenliği sağlayan ülkelerden biri olmamız istenirken bizim mutlaka uluslararası denklemde yer alan ülkelerden belli garantiler almamız şart.
Güvence talep etmemiz şart değil mi?
Tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Yayın Koordinatörü Çetiner Çetin konuğumdu. Bugün İstanbul'da başlayan tahıl koridoru için yapılacak görüşmeler önemliydi. Ayrıca Türkiye'nin merkezinde olduğu bölgesel gelişmeleri değerlendirdik. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.